Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bursa Yavuz Selim'deyiz yine. Eray kardeşimin yanındayız. Eray kardeşimi bir daha ziyaret ettik. Kümeslerini tanıtsın. Bize bir ne beslediğini açıklasın. Çünkü artık bütün Bursa, artık bütün Türkiye'ye tanıttı kendini. Artık postacı Eray olarak biliyorlar. Mezatıma giren herkes sağ olsun. Direkt Eray'ı posta konusunda tebrik ediyorlar. Bu yaştaki bu bilgisini herkes tebrik ediyor. Sendeyiz Eray'cığım.
Ee, abi şu anda üç bölüme ayrılmış iki tane kümesim var. İçeride kendi damızlıklarım var. Yan tarafında paralı bangolarım var. Ee, burada kendi aldığım yavrularım var. Yavru postalarım var. İstersen damızlıklardan başlayalım şimdi.
Tamam. Hatta şu yakışıklıdan bir başlayalım. Bu kuşlardan korkuyor mu veya kuşları korkutuyor mu?
Ee, bu ilk geldiği zamanlarda benim canımı çok yaktı.
<laughs> Şu an kuşlara dokunuyor mu?
Yavrularımı yedi hep. Yok. Şu an canım
O zaman birazdan yavruları saldığımızda onu da salarız.
salarız.
Gel bakalım o zaman damızlık kümesine girelim, onu birazdan tanıtalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hop, kapıyı kapatamadım lan. Heh.
Şöyle göstereyim.
Tamamdır.
Burada benim böyle e, paralı bangolarım var. Ayrıca bir takım Milamaz postam var.
Maşallah. Maşallah. Tabi burası bu kadar kalabalık arkadaşlar ama biz şu an ara holde durduğumuz için öyle.
Evet.
Sen istersen bir kardeşim sularını yenile. Sularını yenileyecektik.
Evet.
Ben o sırada çekimini yapayım.
Oldu.
Sen al geç böyle. <clears throat> Arkadaşlar ilaç verdiği için e, sularını Eray kardeşim birazcık susuz bırakıyor. Bir saat, bir buçuk saat. Tabi birazcık da sıcak şu an hava. O yüzden suya hemen sıkışıyorlar. Suya hemen sıkıştıklarında da su içmek istediklerinde Eray hemen yeniliyor sularını. Hepsi bir anda yapışıyor maşallah. Bol bol paralı bangolar da var. Tip bango da gördüm. Boğmalar da var. Maşallah. <clears throat> Kardeşim istersen şöyle araya koy hole. Hepsi bir gelsin bakalım.
Şöyle koyalım. Şöyle birazcık daha.
Birazcık daha ileriye al istersen.
Aynen. Öyle yapalım.
<clears throat>
Yine gelirler ama.
Şimdi Eray ilaç verdiği için, susuz kaldıkları için şimdi hep birlikte suya üşüşecekler. Gelin bakalım. Gelin bakalım. Maşallah. Güzellikler sırayla çıkıyor. Eray kardeşimin bolca videosunu istemiştiniz. Ben de tekrardan gelip çekeyim dedim. Sizin de kümeslerinizi gelip ziyaret etmemizi istiyorsanız arkadaşlar iletişim numaramdan bana ulaşabilirsiniz.
Yer, zaman, mekan fark etmiyor. Her türlü gelip çekimlerini yaparız inşallah. Eraycığım bunlar sularını içerken biz bir posta kısmına girelim.
Tabii.
Senin birazcık daha profesyonel olduğun, tabii daha çok yolun var ama yine de profesyonel olduğun, <clears throat> olma yolunda ilerlediğin postaları bir görelim.
Aynen öyle. Ee, şöyle göstereyim. Şurada şu an böyle güzel bir tane yavrum var.
Maşallah. Bu kimin yavrusu kardeşim?
Ee, bunun annesi Semih Beycan, Stefan Red ve Jansen soyu olan bir kuş. Bu kuşun yavruları şurada. iki bin on altı bilezikli. Şöyle bileziğini de gösterelim. iki bin on altı. Semih Beycan.
Semih Beycan. Selam olsun buradan kendisine.
İzmirli. Şöyle göstereyim. Kuşun kendisi şu an dişidir. İri kasalı.
Maşallah.
Şöyle koyayım bunu da. Onun eşi de şurada. O kuşun da yavrunun da direkt babası. Kazım Çelik Figo bu da. Şöyle tanıttık.
Soy isimleri doğru mudur bunlar?
E, tabii ki tabii ki.
Kendiliğinden mi koyuluyor? Yani sahipleri mi koyuyor yoksa?
E, şöyle söyleyeyim mesela e, sen kendin bu kuşla bu kuşu alıp eş ediyorsun.
Hı hı.
Ondan sonra o kuşların yavrularını alıp yarışlara gönderiyorsun. Ve yarışlarda aldığın derecelere göre o kuşlardan sen bir soy ediniyorsun. O sırada kendi adını veriyor.
Mesela şimdi sen bunların ikisini şey yaptın. E, çaprazladın.
Evet.
Semih Beycan'dan ve Kazım.
Kazım Çelik.
Kazım Çelik'ten gelenleri çaprazladın. Şimdi bu soylara sen isim mi vereceksin?
Yok, bunların zaten kendi soy isimleri olduğu için şöyle söyleyeyim.
Hı.
Mesela bunun baba tarafı Figo.
Hı hı.
Ee, artık anne tarafı da Stefan Red oldu.
Anladım. Yani melez bir kuş oldu.
Yani yavru. Aynen öyle. Ama
Şurada da bir tane bızık bızığımız var. Onu da bir gösterebilir miyiz? O ne?
bunlar da şöyle Arap yavrularım. Bunlar da böyle takım. Bunları sadece e, belgesiz bunlar. Sadece hoşuma gittikleri için kafa ve göz yapıları öyle tahminlerime göre bir eşleme yaptım.
Maşallah. Burada mı uçuracaksın yoksa yarış mı yollayacaksın?
Bu yavrular artık yarış devri kapandı. Yarışlar artık bayağı bir önde.
Hmm.
Antrenmanlara ve normal yarışlara çıkmaya başladılar. Bunlara öyle göz kararı bir eşleme yaptım. Bunlar nasipse burada uçacaklar.
Bunlar burada uçacaklar.
Evet.
Maşallah. Birazdan kuşların içine salalım mı, bir dışarıyı görsünler.
Salalım salalım. Ben zaten bunları her gün düzenli olarak çıkarıyorum.
Bir dışarıya güneşi görsünler. Onlar için de iyi olur.
Evet.
Hadi onları alalım geçelim o zaman. Bızık bızıklar. Normalde öbür kümese salınmaz tabii ama biz dışarıda güneş görsün.
Bir tane daha var. Evet.
E, zaten güneşin gördüğü yerde kolay kolay parazit de kalmaz. O yüzden bir problem olmaz diye düşünüyoruz.
Aynen öyle.
Tabii bu konuda daha bilgili abilerimiz, kardeşlerimiz varsa biz fikir alışverişini açığız. Yani bunları buraya salmanız doğru değil. Hayvanlara zararlı, parazit kapar veya başka bir şey olur diyen abilerimiz, kardeşlerimiz varsa onların fikirlerini de tabii değerlendirebiliriz. Gel bakalım. Bunların hiç posta yavrusuna benzemiyorlar. Var ya, insana yakınlar bak.
Sen takviye yaptın mı bunlara elle?
Yok, hiçbir şekilde yapmadım.
Allah Allah. E, sürekli elledin mi ama? Nasıl bu kadar yakınlarla? Şu an kaçmaları lazım bızık bızık.
Hiç. Yani günde işte iki defa bir dışarı çıkarıp bir de içeri alıyorum.
Hmm, evet, o yüzden olabilir belki.
O kadar. Başka hiçbir şey yok. Burada da kendi yavrularım var.
Şimdi buradakiler e, hepsi soylu şey mi?
Yani bir şu limon olan değil. Soylu olanlardan. Geri kalan hepsi soylu.
Tamam. Yukarıda da bir tanesi kızgınlık yumurtası mı atmış? Ne olmuş?
Olabilir.
Evet. O kadar büyüğü var mı içlerinde ama o kadar büyümüş olan var.
Tam olarak. Var var.
Evet, şu alacalı var.
Şu dört tane falan var öyle.
Evet. Maşallah şu kuş çok hoşuma gitti. Bu kuş kimdir, necidir kardeşim?
Konuşuz. Ee, bu kuşun annesi babası yine içeride.
Maşallah.
Annesi Joston. Babası Milton.
Joston. Joston kime ait bir soy?
Ee, Joston da yine ismini vermiş kendisine yurt dışından. Ee, kendi ismini belirlemiş.
Hı hı.
Yarışlarda derece yapmış.
Ama benim bildiğim senin ee, çok çok önce hani şey olarak gördüğün, kendi idol olarak gördüğün Semih Beycan, doğru mu?
Evet, tabii ki de Semih Beyciğim. Ben kuşları şöyle göstereyim.
Salalım kardeşim, hadi bakalım. Az önce içeriye sokana kadar canımız çıktı ya. Bak bak bu on beş dakika uçtu değil mi? Değil mi?
Aynen. İlk defa on beş dakika.
Arkadaşlar daha cikliyor ama on beş dakika uçtu. Aslında uçuşu da mecburi. <laughs> Çünkü ayağını yere basamadığı için on beş dakika uçtu.
Evet evet.
O ne? Onu bize tanıtacak mısın?
Ee, bu kuş ve şuradaki keşmir olan, mavi keşmirli olan.
Bir saniye yakınlaştırayım. Evet.
Onun annesi tepeli, Irak kuşu.
Hı hı. Irak kuşu.
Evet, çift plakalı orijinal Irak.
Sen mi çaprazladın?
Evet, e, o kuşun annesi öyle, babası da on bir telek. Kanat telekleri on bir telek olan bir kuş.
Maşallah. Peki on bir telek olduğu zaman ne oluyor?
E, şöyle söyleyeyim, e, Mardin'de Kızıltepe'de geçen sene yapılan bin üç yüz elli kilometre yarışlarında e, kazanan kuşu günübirlik geldi kuş.
Hı hı. Hı hı.
Bir, bir günde geldi ve sol kanadı on bir telekti, sağ kanadı on telekti.
Tamam.
Biz de ona göre bir hani yola çıkma
Yani aslında şey, tamamen bir kendi tahmininiz, teoriniz, yaptığınız belki de bir totem.
teori. Aynen öyle. Aynen öyle. Şöyle de gösterirsen. Bu da on bir telek. Babasına çekmiş bir kuş.
Maşallah. Peki kardeşim, şimdi bunları sen yumurta halinde arkadaşlarına, eşine, dostuna vermiştin.
Evet, evet.
Ee, onlar yumurtaları tabii çıkartıp senin burada al sat işinde olduğu için birazcık zorlandığın için o şekilde yaptı.
Evet. Evet.
Şimdi bunun komple kanatlarını çekmiyorsun gelmesi için.
Evet.
Doğru mu?
Kendi kendine. Bu zaten atarına girdiği zaman kendi kendini tamamlıyor.
Ya, kendi kendine mi atacak?
Evet, evet.
Yoksa sen e, hani birazcık daha önce atsın diye tek tek çekiyor musun?
Yok, kesinlikle ben öyle bir şey yapmıyorum. Kendi kendilerine zaten sağlıklı oldukları için direkt atıyorlar ve bir hafta içerisinde bu kanatlarını devamlı devamlı olarak atıyorlar kendi.
Hı hı. Peki şöyle de bir soru sorayım kardeşim sana. Bu soruyu genelde gittiğim yerlerde soruyorum. Şimdi bir damızlığa hayvan ayırdık. E, Mardin, posta, bu değişmez. E, şey fark etmez. Kanatlarını makasladık.
Tamam.
Çekeceğimiz zaman, kuşa kanat vereceğimiz zaman hepsini bir anda mı çekeriz? Yoksa günübirlik iki tane, üç tane, bir tane mi çekeriz?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim, e, hayvanın senin kümesini sevdiğine göre değişir. Mesela sen hepsini aynı anda çekersen, eğer kuş senin kümesine alışmadıysa büyük ihtimalle kırılır.
Hı hı.
Hayvan üzüldüğü için de e, yem yemez, su içmez, kendini çeker, hastalanır.
Ve şimdi bütün protein kanadını veya kuyruğunu çektiğimizde oraya verdiği için Ee, birçok kanadı çekersek muhtemelen hayvan zaten protein eksikliğine düşecek, kalsiyum eksikliğine düşecek, sıkıntı yaşayacağız.
Evet. Kesinlikle kesinlikle. Ben mesela bunların kanatlarını çekmeyeceğim. Bunlar kendi kendine yavru oldukları için yavru atarlarına girdikleri gibi bunlar dökecekler.
Bunlar yavru oldukları için arkadaşlar. Bir de postalar öyle böyle de değil. Bu şekilde de uçuyorlar.
Dirsekli hayvanlar, evet.
Yani bir de şey, hani küçükken de makaslamadıkları zaman basar giderler yani. <laughs> Dur, affetmezler.
Mesela şunun iki tane kardeşi, şu bugün on beş dakika boyunca uçanın iki tane kardeşi basıp gitmiş.
Hı hı. Vay be. Şöyle birazcık böyle sür istersen kardeşim. Senin de bir fotoğraf alayım.
Şu mesela hiç kanadı yok. Full kesik.
Ama uçuyor. Sen de biraz böyle gel. Salalım mı bizim soytarıyı? Gel bakalım.
Onu da bir açalım bakalım.
Soytarı. Sen çok şımarıksın ya. Çok şımarık. Aynı bizim müdür gibi ya. <laughs> Kucakla da al hadi. Hiç kapıyla da uğraşmıyor Eray. Kucaklayıp alıyor bak her tarafını. Hayır, üstüme atlamak yok. Her tarafını.
İnşallah.
Her tarafın çamur. Eraycığım tut, üstümü mahvedecek.
Gel buraya. Gel.
Ben bunu normalde çok oynuyorum arkadaşlar bununla.
Dur. Gel buraya.
Beni de çok seviyor.
Gel.
<laughs> Bizim müdürle falan çok iyi anlaşıyorlar. Arada bir müdür ısırsa da Pulsar buna karşılık veriyor. <laughs> Oğlum kirlettin lan. <laughs>
Ver istersen abi, ben çekeyim sana.
Al al al. Al çek. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Sen her tarafın batmış. Sen benim üstümü batırmaya çalışıyorsun. Sen benim üstümü batırmaya çalışıyorsun. Ha? Ha? Gel. <laughs> Aferin sana. Beni çok seviyor arkadaşlar. Tamam. Şşş. Tamam. Tamam. Laftan anla. Laftan anla. <laughs> Yapma. Heh. Bir dakika. <laughs> Üstümü batırdın. Üstümü batırdın. Üstümü batırdın. Hadi gel. Gel tamam. Hadi. Ver bakalım. Üstümü batırdı. Bak hala batırıyor ya. <laughs> Al bakalım Eraycığım sen.
Gel. Gel buraya.
Yoksa harbiden üstümü hala mahvedecek bak.
Gel buraya. Gel. Gel.
Yavrular daha tam alışamamış. Yetişkinler alışmış da köpeğe.
Gel buraya.
Şşt, hayır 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 hayır.
Oynamak için yaşıyorlar.
<laughs> Belli zaten. Patiyle vuruyor. Hadi yerine. <laughs>
Hadi bakalım.
Vallahi mahvetti üstümü ya şerefsiz. Evet kardeşim. Çok teşekkür ederim kardeşim bizi tekrardan ağırladığın için.
Rica ederim abi. Ayağınıza sağlık.
İnşallah seninle daha geliştikçe videolarını çekeceğiz.
Hiç sıkıntı yok abi.
Var mı söylemek istediğim şey kardeşim?
Abi e, kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
Herkese hayırlı günler.